Sen niye babamı koruyamadın Dağhan abi?
Bana bir şey olursa ona sahip çıkacaksın. Babalık yapacaksın ona. Söz mü?
Masamda bir katil istiyor muyum diye bir sor. Ya sen kahraman bir askerdin. Katile dönüştün.
İçeride keyfim yerindeydi. Bir daha girerim. Ha canım mı sıkıldı? Bir kravat takarım, iyi halden çıkarım.
Dağhan, haberleri iyi, tomografi sonuçları çıktı. Doktor yarın sabah taburcu ederiz dedi. Duydun mu beni? Umut iyi diyorum, bir şey yokmuş, yarın çıkacakmış.
Duydum.
Nereye gidiyorsun?
Sen tam olmamışsın. Aradasın. Yani grisin. Ama bizim işte gri olmaz. Eğer beyaz değilsen simsiyah atacaksın.
Önce selam verdin gaddar, sonra yere serdin gaddar. Bekle bekle dersin gaddar, çok paranı yersin gaddar.
Çünkü pisliğin pisliği adamlarla uğraşıyorsun.
Allah insaf versin gaddar, Allah insaf versin gaddar. Gaddar, gaddar, zalim gaddar. Gaddar, gaddar, zalim gaddar. Gaddar, gaddar, zalim gaddar. Ha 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 ha, hain gaddar. Ha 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 ha, hain gaddar.